Mesela bu araştırmadan sonra e, bak görüyor musunuz, bu bir seçimlik adaylarının hep adını unutuyoruz ya. Sinan, ha, Sinan Oğan.
Sinan Oğan.
Sinan Oğan.
Oğan.
Neydi? Eski AK Parti'de bakanlık da yapmıştı.
Hangisi efendim?
E, vallahi e, şeyi hmm, vallahi hiç e, çeyrek katkısı olmadan bir sürü milletvekili alan genel başkan neydi?
Deva Partisi. Birden fazla var.
Ee, Ali Bey.
Ali, Ali Babacan.
Heh. Ali Babacan'ın partisinden e, altmış altıncı maddeye dönük Millet İttifakı'na baskı vardı. Yani e, biz altmış altıncı maddedeki Türklük tanımını oradan çıkaracağız diye. Biz bunun altını çizmekle aslında e, hiç kimsenin altmış altıncı maddeye dokunamayacağının da altını çizmiş olduk. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuda hassasiyeti var. Bizim de hassasiyetimiz var. Bu bizim e, ortak bir şekilde Millet İttifakı'na aslında bir mesajımızdı. Yani altmış altıncı madde, anayasanın ilk dört maddesi, bunları öyle kolay değil bunlara e, laf etmek. O açıdan bütün bu e, maddelerin hepsi tek tek konuşuldu. Hepsinin üzerinde ortak bir e, fikre varıldı ve bu hem bizim tarafımızdan hem Sayın Cumhurbaşkanı tarafından dile getirildi.